Süresi içinde ödenmeyen kurum alacaklarının tahsilini teminen borçlular hakkında 5510 sayılı kanun 89. maddesine göre gecikme cezası ve gecikme zammı uygulanmakta olup ayrıca 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerine göre cebri icra işlemleri uygulanmaktadır. Borcunu süresinde ödemeyen borçluya borçların niteliğini, asıl ve ferilerini, miktarını, ödeme yeri ve şeklini 15 gün içinde ödenmediği takdirde cebren tahsil yapılacağını ve mal bildiriminde bulunulmasını ihtiva eden ödeme emri gönderilmeden hiçbir icra işlemi yapılamaz. Eğer 15 gün içinde söz konusu borç ödenmezse veya tecil edilip taksitlendirilmezse 15. günü takip eden ilk günden itibaren haciz kararının alınmasına ilişkin haciz kağıdı düzenlenilerek borçlunun her türlü mal varlıkları üzerine borca yetecek kadar haciz uygulanır.